Herkese bir odasını bugün yapıyorum. BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan şans oyunuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. 7 aydır yapmadığımı fark ettim. Bayağıdır da olmuş aslında. Ömer adına bizim bir has kadromuz var. Has kadro Ömer dedi ki abi dedi, şans oyunu yapmıyorsunuz bu süredir. Bugün şans oyunu yapar mısın dedi. Ben de dedim ki yaparım kanka, neden olmasın diye şans oyunu çekeyim dedim. Biliyorsunuz ki şans oyunu biz SUV'ları yapıyoruz. SUV ve pick-up araçlarını yapıyoruz. Bugün de SUV ve pick-up araçlarını da yapmaya devam edeceğim. Güzel bir like sayısı olursa bunu artık sedan, işte normal arabalara da geçebiliriz. Onun bilgisini vereyim. Bir de dünkü desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım bu videoda dünkü gibi güzel bir destek görür ve like sayımızı biraz daha yükseltebilir. Çünkü kanal like sayısı gerçekten çok düşük kaldı. Yani biraz yükseltmesi lazım. Bu yüzden şimdiden like atarsanız sevinirim. Hatta hemen şimdi videoyu durdur. Hemen like'ını at ve gel diyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım dostlarım. Olayı bilmek için ufaktan bir özet geçmek gerekirse burada gördüğünüz 12 tane SUV ve pick-up arabasını sırasıyla şuradaki gördüğünüz tuzaklarda gideceğiz. Fakat bu tuzakları nasıl karar vereceğiz? Bakın şu an sağ ekranın sağ üstünde zar işareti var. Bak görüyorsunuz değil mi? Bir tane zar var. Ben burada bir tuşa basıyorum ve oradan tuzaklar geliyor. Böyle sayı geliyor, tamam mı? Örnek veriyorum 3 geldi şu anda. Şuradan ne yapacağız? Birinci arabam mesela Peugeot 3. Burası 1. Bak burası 1. Burası 2, burası 3. Üçüncü kuldan gidecek, tamam mı? Peki nereye gidecek? Yukarıda gelen tuzaklara gidecek. Tuzakta ne varmış 3'te mesela? Ne varmış? Transit varmış. Bak bu transit 3'te. 1 gelirse top. Hiçbir şey olmuyor. Topa vuruyorsun gidiyorsun. 1 numarasın. 2 gelirse bizim Toros yolda bırakmaz Toros. 3'te transit, 4'te otobüs, 5'te artık ölümcül yani vur gitsin yani dediğimiz tren gelecek. Bakalım ne olacak. Ben umarım yani bu seriyi ben seviyorum. Umarım sizler de seversiniz ve devamını çekeriz. Yoksa bırakabilirim belki de, bilmiyorum yani size bağlı açıkçası. Hızlı bir şekilde başlayalım, sırayla gidelim diyorum ve ilk olarak Peugeot için sizin için zar atıyorum. Bastım, 4 geldi. Vay arkadaş. İlkten de 4 gelmez. Peki arabadan geçip geçmediğini neye göre belirleyeceğiz? Dostlar şimdi bak, arabayı vuracağım. Eğer motor hala çalışıyorsa bu 1 numaralı geçiş. Eğer hareket ediyorsa bu 2 numaralı geçiş. Artık 2 numara tap noktası diyelim. Sadece motor çalışıyorsa 1 numara diyeceğiz. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Hadi bakayım Peugeot. Yapıştır şöyle 4'ten. Yapıştır dayıoğlu. Hadi bakayım. 4 müydü? Aynen 4. 4'e doğru gidelim şöyle yavaştan. Yavaştan değil. Hızdan hızdan hızlı şekilde 4'e girip otobüste kafa kafaya vuracağız. Şans oyunu başlasın. Ben bu seriyi seviyorum ya. Yapmak gerçekten hoşuma giden serilerden bir tanesi. Bakalım Peugeot vs otobüs yaparsak ne olur? Ya treni görüyorsun değil mi? Abi treni göstermek istiyorum özellikle. Tren yanlayarak geliyor lan. Bu zibidi İsa kaçmış. Trenin şoförü kesin İsa ya. Böyle yanlayarak geliyorsa kimdir? İsa'dır kardeş. Zibidi İsa'nın geliş stili. Hep yan yan. Adam düz gitmeyi bilmiyor. Yapıştır. Hadi bakayım. Ah çok konuştum, iyi konuştum. Şöyle otobüse kafadan bir koyuyorum. Evet, arabayı durduracak mı? Bakalım otobüs durdurabilecek mi? Durdurabilecek mi? Otobüsü durdurur da. Yani Gidebilir mi? Biraz sıkıntı. Biraz da ses çok değil mi? Teker sesi fazla geliyor. O yüzden biraz daha kısacağım sesi. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Hızlı bir şekilde devam ederiz dostlar. Hadi bakayım, dur bakayım. Araba treni durdurabildi. Ne şartlarda durdurabilmiyor. Abi araba öldü. Geçmiş olsun, alırım. Neden mi? Çalışmıyor. Motor çalışmıyor. Araba gitmiyor. Çünkü otobüsün içine girdi adam. Kafa attı araba. Otobüs kafa attı, böyle bir şey olamaz. Vay arkadaş ya. Ne kadar değişik oldu. Kötü oldu. Vallahi kötü oldu. 4 tane, 5 tane, 6 tane, 7 tane hayır oyuyla gitti. Discord'dan herkes çıkıyor. Lan bir anda niye çıkıyorsunuz? Ben videoya girince bunlar iyi akşamlar demeye başladılar birbirine. Bizim tayfa var bizim böyle sohbet ettiğimiz. Onlar çıkmaya başladı. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Öldü. Geçmiş olsun. İlk otobüsümüz öldü. Ölenleri bu tarafa, yaşayanları bu tarafa. Öyle mi yapak? Ya da yaşayanları bu tarafa yapak, ölenleri o tarafa yapak. Ben Discord'dan çıkıp geleyim, daha iyi olur. İlk arabamız öldü aga. Buraya geldi. Geçmiş olsun, öldü. Yapacak bir şey yok. Çalışmıyor. Böyle. Geç. Bir sonraki aracımız Porsche. Severiz. Güzel bir araba. Kalitenin soy ismi diye geçer. At başlatalım zarımızı. 6 mı? 6 yok. 6 olmadığı için tekrar atıyorum. Bonus geliyor. 6. 6 bonus. 4. Gene mi 4? Vay arkadaş ya. Şey yapmasak ya da neyse, 4 geldi artık. Yapıştır dayıoğlu. Dedim iki kere üst üste aynı şey gelirse atmasak mı? Başka bir şey mi yapsak diye düşündüm ama. Ne siz yorumlara yazın, tamam mı? Hani 4 iki kere aynı tuzak gelirse farklı bir şey yapalım mı yapmayalım mı diye. Ona göre bir sonraki bölüm ben ona göre bir şekillendiririm bunu aga. Tamam mı? Hadi bakayım şöyle yapıştır. 170, 171, 170, 160'la gidiyor. Gidiyor, tam kafadan vuracak aga. Kötü vurdu. Oha, otobüsü devirir mi? Abi otobüs devir. Allah! <laughs> Otobüsü devirir diye düşünürken adam ezildi. Adam öldü. Adam! Oha, otobüs devirdi. Kalite. Kalitesi ama kanka bu saatten sonra motorun çalışmaz gibime geliyor ya. Çalışırsa sıkıntı be. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bu da öldü. Geçmiş olsun. Seni tanımak güzeldi güzel kardeşim. İyi arabaydın, severdik seni. Ama şans oyunda kötü gittin. Zaten 5, 4 ile 5'e gelirse aga, o adam ölmüştür aga. Ne olursa olsun o adam ölür. Ne olursa olsun harbi ölür yani. Bunlar böyle bir şey yok. Yani 5'e 4 direkt, hatta tren daha kötü. Hadi otobüs biraz insaflı. Devriliyor falan, üstüne çıkmıyor. Ama tren öyle değil. İnsafsız aga. Vurmakla kalmıyor. Eziyor eziyor. Öyle bir şey yok ya. Neyse sen de öldün. Geç, sıradaki aracımız neymiş? Bu neydi? Şey lan, neydi lan? <laughs> Neydi lan senin adın? Range Rover, Range Rover. Hızlı bir şekilde dur. Şeyini atmayı unuttuk. Zarını atalım. Bir aga be. Yani şeye gelen şeye bak. Range Rover'a gelen buna bak ya. Vay arkadaş, hadi git bakayım bir yap. Ne bir şey bile değil abi ya. Top lan top top, plastik top. Hani bu bakkallarda satılıyor 5 lira falan.
Ay çok yaşayayım, siz de yaşayın, hep beraber yaşayalım. <laughs> Güzel yaşayalım ama hep beraber güzel yaşayalım. Hep beraber olalım lan. <laughs> Top nerede? Top gelmiyor mu? Top geliyor da nereden geliyor? Oo, top gelene kadar. Top ne yani? Topu koymasak da olur. Bir dahakine top koymayak mı? Buraya daha küçük bir araba mı koysak? Minnoş mu koysak ya? Al topa vurdum. Hiç umursamadı bile. Araba geçti aga. Çok rahat bir şekilde hem motor çalışıyor hem gidiyor ama ne dedik? Yani kural kuraldır. Bir gelirse bu araba şanslıdır. Şanslı arabalar yapacak bir şey yok. Çalışıyorsa bu 2 puanı alır aga. 2 puan ne yapalım? 2 puanı ha buraya koyalım. Şurası 2 puan olsun. Yokuşun başı. Tamam, buradan seyir terası. İzlesin. Olayları baştan izlesin. Her şey en üstten izlesin değil mi? Güzel olur. İyisin iyisin. Hatta gel şöyle biraz daha öne gel. Şöyle ha buradan izle. Daha iyi olur. Yakışır kankama. VIP üyelik verdik sana. Buradan geleni gideni ezileni göreceksin. Tamam mı? Kimseye söyleme ama. Aramızda sır. Tamam mı? Hadi bakayım geç. Bir sonraki aracımız Renault Captur. Kaptır kaptır git bakalım diyeceğim de. Ya bu espri yapmasam olmaz ya. Basıyorum. 3. 3 neydi? Transit. Biraz iddialı be. Transit sanki bunu ezer gibime geliyor. Ezer mi? Bilemedim. Transit üzer ya. Ama bu da Transit üzebilir. Bu araba hiç güven olmuyor. Tekerleklere baksana ne güzel. Kaptır kaptır gidiyor şimdi. Transit vs Captur. Hadi bak. Şans oyununu seviyorum aga. Burada hemen bir tuşa basıyorum. Bu arada zar değişiyor. Haberiniz olsun. Oh vurdu. Ana oy bir dakika, turuncu yanıyor. Turuncu kalsa çalışabilir araba bir nebze. Arabanın motoru çalışıyorsa 1 alır. Hareket ediyorsa 2 alır. Ya bu hareket edemez. Sonuçta birleştiler ama teker dönse bile kabul edeceğim. Teker dönüyor mu? Dönüyor ama gitmiyor. Kabul edek mi etmek mi? Bunu aslında canlı yayında da olabilir ha. Şans oyunu. Canlı yayında yapsak mı böyle? Arabayı seçelim chatten. Lan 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 lan. Gitmiyor aga. Ama motor çalışıyor. Bir ya. Bir alır aga. Hareket etmiyor sonuçta. Bu hareket etti. Şimdi haksızlık etmeyelim. Değil mi? Motor çalışsa bile hareket etmiyor aga. Hareket ederse iki olur. Şimdi birini nereye alalım? Bir de bunu arkasına alalım. VIP'nin arkasında izlesin aga. İkinin bir şeyi olsun. Farklılığı olsun. VIP'nin arkasında. İyisin iyisin. Gene iyi gitti be. Yani Transit sonuçta bir ticari araba ve ağır yani. Harbi ağır araba. İyi orada durdurdu. Yatırdım lan yere hatta. Ana yok yatırmamış. <laughs> Ağzını burnunu kırmış sadece ya. Abi adamın ağzı burnu yer değişmiş ya. Bak burada da yazıyor. Kaç bu? 96 model mi lan bu? Kaç model lan bu arada Transit acaba? Bu kaç model lan Transit? Clean me. Her taraf ulan yabancılarda da yazıyor bu. <laughs> Bizde de Beni Yıka var ya. Onda da bu var. Hadi bakayım geç. Bir sonraki arabamız Skoda Karoq. Severim. Çok severim. Bizim amcada var. 5 aga. Severim dedim diye mi ya? Sadece severim dedim diye mi bunu yaptın bana? Abi 5 ne ya? Ya bu araba ponçik ponçik. 5 olur mu? Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Hızlı bir şekilde başlatalım. Yürü bakayım trene. Abi yani Umutsuz vaka şu anda ya. Tren ya, tren geliyor. Tren geliyor tren. Ya lele ya lele. Dumanı tüte tüte. Ya leleli. Al götür beni tren. Ya leli ya leli. Tren çok fena geliyor ya leli. Aman <laughs> aman aman. Of abi, araba yanan yanan. Bizim düğün ne zaman ya leleli. Gidiyor. Bırakmayacak da. Gidiyor. Hala gidiyor. Aldı götürdü valla. Oo kötü. Of. <laughs> Adam ne hale geldi ya. Vay arkadaş. Yani hiç bakmaya gerek yok, tamam mı? Araba çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bakmaya gerek bile duymuyorum yani. O derece. Otobüs hiç gelmeseydin. Aga biz videoyu bitirdik ama sen bilirsin yani. Adam geldi duvara sürte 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 durdu. Olsun, biz de seni öyle sevdik be. Yani otobüs kardeş hoş geldin ama sefa getirdin diyemeyeceğim. Adam öldü aga. Kötü ezildi. Çok kötü ezildi. Toros da gelip gelip buna vuruyor ya. <laughs> Lada'ya vuruyor. Ne güzel yapıştırmış lan duvara. İnşallah Lada'yla vs olur da sizi izlerim ben ya. Neyse. Ne bu? Subaru. Subaru Outback mi ne? Öyle bir araba. İçi niye böyle mavi? Gerçekten böyle mavi midir acaba? Dışıyla aynı parmak. Aynı renk mi? Su yazıyor. <laughs> Arabanın ismini Su koydum. Bu saatten sonra senin adın Su. At zarı 4. Ne? Tren. Ulan yok şey otobüs. Otobüse laf attık, otobüse rakip geldi. Yürü lan, sen otobüsü indirirsin kanka, ben sana güveniyorum. Otobüsü yık yeter. Çalışmana gerek yok. Yerden yere vur dostum. Sana güveniyorum. Ulan gene mi hasta olacağız? Daha yeni iyileştim ya. Sesim çatarlaşmış mı? Ufak bir çatarlaşma var gibi. Biraz da burnum da akıyor gibi. İnşallah tekrar hasta olmayız. Hasta olsak yandık abi ya. Of of. Hastalığı hiç sevmiyorum abi ya. Üf. 114, 115, 110. Vur bakayım. Abi çalışırsan yeter bana. Ah, ayrıldı. Motoru çalışabilir. Gidebilir mi bilmiyorum ama motoru çalışır, otobüsü de devirdi. Adam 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 adam. <laughs> Motor çalışır mı? Çalışsana lan. Lan niye çalışmıyorsun? Turuncuya ne motor? Motor yerinden çıkmış. Güvendiğim dağlara otobüsler mi yağdı? İçinde şu kadarcık yağ mı kaldı? <laughs> Ben giderim demeyi özledim. Gitmeni insan sevdiğine vites atar mı? Oo, ben bugün gene şarkıcı modundayım ya. Evet iyi ya, uyduruyoruz gene bir şeyler. Yok mu bir rap klibi çıkartmamız bizim de? Herkes çıkartıyor abi. Biz niye çıkartmıyoruz? Ama ben rap söyleyemiyorum. Bir ara rap iyi severdim ama of. Biz Sago'yla büyüdük aga. Sago ve Ceza'yla büyüdük biz. Bizim küçüklüğümüz hep Sago Ceza. Şimdi bu motor çalışmıyor. Ulan ilk defa böyle bir şey oldu ya. Turuncu motor çalışmıyor. Vay arkadaş gel. 1-0 puan.
Sen de burada kal. Gitseydin iyiydi be. Ben sana güveniyordum. Ben sana güveniyordum dostum ama işte yapacak bir şey yok. Geç. Ne sıra? Toyota'da mı? Toyota'nın Jeep'i. Bu kim istiyordu lan? Yasin mi istiyordu? Kim istiyordu bunu ya? Sürekli biri istiyordu ya. Heh, unuttum. Yalnız bir şey diyeceğim. Lada'nın ön farlarını falan kim çaldı ya? Abi burada bir tampon vardı. Bunu kim çaldı? Bir dakika, merak ettiğim için Lada'yı bir kendim sıfırlayacağım. Heh, geldi. Sıfırlayayım abi videodan önce. Ya kaç defa diyeceğim şu videoda şu arabanın şeyini çalmayın diye ya. At bakalım zarı. 3. 3 neydi? Transit miydi? Aynen Transit. İyi bak bu fena olmadı ya. Toyota Transit'i yener bence. Abi taş gibi araba baksana. Tekerlekle bile dönüyor. <laughs> Tekerlek dönmesi önemli. Yalansa doğru da chat. Yapıştır aga. Yapıştır. Tık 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 tık. Sana verdiğim benzinleri helal etmem. Kaç litre benzin alıyorsun lan? Yürü. Bakın buralarda çalışıyor galiba, hasta olacağız gene ya. Üf. Transit geliyor. Transit geliyor. Transit geliyor. Boom. <laughs> Transit'i katladı lan araba. Abi işte Toyota ya. Sağlamlık abi. Vallahi sağlamlık ya. Dur bakayım. Motor çalışıyor mu? Abi vites düşürsene bir. Bir daha düşür vitesi. Hala vites düşürmedi. Çalışıyor mu? Çalışmadı. Abi çalışmadı vites. Ama transit çalışıyor. Ben bunu geçer biliyordum be. Harbi geçer diyordum. Yapma be. Hadi lan. Çalışsana lan. Tam destek. Hep köstek. Aha gitmedi. Köfte. <laughs> Uyduramadım be. Bu sefer uyumadı aga. Sen de gel buraya. Ulan bunun motor çalışsaydı iyiydi ya. Aslında baktım fazla hasar da almadı yani. Motor çalışır abi. Yerinden çıkmış. Teker patlamış. Az işte burnu yanmış. Yalansa doğru da chat. Ama titriyor. Dedenin romatizması tutmuş. Nasıl titriyor, nasıl titriyor. Korkudan ne hale gelmiş dede ya. Chat yazık lan. Acıdım lan dede şimdi. Aga be. Yalnız iki tane araba iyi geçti. Tamam mı bak? İki araba geçti. Ondan sonra hepsi durdu be. Senin geçmeni saymıyorum. Sen topa vurdun bir kere. Sen hadi de sen gene idare edersin ama. Dede yazık oldu dede. Dedeye sahip çıkalım. Lada. Ne yapıyorsun la burada? At zarını. Zar için 2. 2 neydi? Toros. Bence Lada alır aga. Toros'u indirir. Aa, sabahtan beri Toros gelip gelip Lada'ya vuruyor. Bakın. Göstereceğim hatta. Bekliyorum bak nasıl geliyor. Toros'un gelişine bakın. Ben her oyunu yeniden başlattığımda, yani sıfırladığımda haritada Toros karşıdan geliyor ya. Hep bu Lada'ya vuruyor. Standart yani Lada'yı sabahtan beri dövüyor. Bakalım şimdi. Ey mi yaman, bey mi yaman? Geleceğim artık. Toros nerede kaldın? Haydi lan bir şey göstereceğiz. Toros. Toros.
Toros. Oğlum tren geldi. Hoş tren gelir. Hoş gelir. Aa, Toros da geliyor bakın. Sabahtan beri her oyunu yeniledim. Toros karşıdan geliyor. Geliyor. Tren patladı. Lan dur dur dur. Aha, böyle vuruyor. Şimdi devir değişti. Şimdi Toros duracak. Lada vuracak. Hadi bakayım. Yürü Lada. Bu nasıl? Oha. Lada sana ne taktılar? Oha. Hızlanmaya bak. Zibidi. <laughs> Üst düzey zibidi seni. Seni gidi zibidi seni. Toros buradan geliyor. Toros geliyor geliyor geliyor. Vur bakayım. Bu. <laughs> Ya çok hızlı vurdu var ya. Bakın ne olacak. Araba. Motor çalışıyor. Gidiyor. İşte bu Toros'u da itiyor. Beraberinde. Vay arka. Bak sonuçta Toros olmasa gidecek bu araba. Bakın lastik nasıl dönüyor. Görüyor musunuz? Ulan frene basmaya gelmiyor. Biz bunu nasıl ayırabiliriz? Ha şöyle ayırırız. Dur şimdi. Bakalım gidiyor mu? Gidiyor abi. Tekeri yere koysak atla bak gidecek. Bakın nasıl gidiyor. Bakın gidiyor araba. <laughs> Diferansiyel drift bile yapıyor ya. Adam nasıl sevindiyse, sabahtan beri nasıl dayak yediyse artık Toros'tan. Toros'u indirdiği için ne kadar mutlu ya. Köfteme bak be. Ulan bileydim seni sabahtan beri ilk seni koyardım gidip Toros dövmen için. Adam adam. Evet, bileğin hakkıyla bence 2 puanı aldı aga. Bileğin hakkı kanka. Yani tamam sen topa vurmuş olabilirsin ama bu adam bileğin hakkıyla kazandı kardeş. Hadi bakayım gel. Şöyle yere gel, biraz da öne gel. Ha. Şöyle seyir terası sana. Helal olsun dayıoğlu. Şimdi bu ne? Neydi lan bu? Tiguan mıydı? Aynen Tiguan. Volkswagen Tiguan. Oo, jantlar güzelmiş lan. Kimden çaldın? <laughs> At bakalım 4 otobüs. Abi Tiguan otobüs geldi ya. Biraz can acıtacak. Neyse hadi biraz hızlanalım. Yapıştır dayıoğlu. Atak! <laughs> Geliyor. Helal olsun dayıoğlu. 114'te vurdu otobüse. Otobüs indirir bunu aga. Aa bir dakika, bu çalışabilir ha. Motor gitti ya. Tüh, motor çıktı yerinden. Motor çıkmasa çalışırdı. Kötü oldu ya. Acıdım lan. Vallahi acıdım. Hızlanacağım biraz daha. Kötü oldu. İyi gitti ama olmadı. Olmadı be. Sana olmadı. Yerine dolmadı. 3 arabamız kaldı. Ne bu? Volvo. Oy, at Volvo'ya 6. Şansa bak ya. At bir daha 3. Ne? Transit. Olsun Transit. Volvo vs Transit severiz. İzlenir. Tadımlık olur yani. İyi iyi.
<laughs> Volvo'ya taktıkları jantlara bak. Taktıkları lastiğe bak. O kadar küçük şey takmış ki, dar bir lastik takmış ki adam. Hep insan işleri bunlar ya. Abi diyor zaten videoda patlatacaksın lastikleri. Bari şöyle depoda çıkmalardan takayım diye. Ya İsa diyorum yapma ya. Bir lastik bir sponsorumuzsun. Yapma diyorum, yapma diyorum. O da abi olur o kadar diyor. Evet, Volvo yalan oldu ama Transit de bu sefer yalan oldu. Transit'i susturdu en azından. Ya kalite. Gel hızlıca geçelim. <laughs> İyisin iyisin Volvo. Şöyle şurada kal bakayım. Şuraya yanaş. Hoppa buraya gel. Güzel geç. Bir sonraki arabamız Hüseyin Sayın kardeşimin arabası. Bronco. Hüseyin geçen gün beni birkaç şeye etiketlemişsin de Instagram'dan. Abi cevap yazamıyorum. Instagram'ın bir şey oldu, engel miydim bilmiyorum ama sanki bir sorun oldu ya. 2 geldi Bronco'ya. Hüseyin kardeşim adamsın, seviliyorsun. Ben bu arada bana DM'den yazanları cevap veremiyorum dostlar, haberiniz olsun. DM'm kutum çok kalın. Bayağı şey var. Ona cevap veremiyorum ama beni böyle hani komik bir şeye etiketlediğinizde onları görüyorum ve cevaplıyorum. Haberiniz olsun yani. Onları görebiliyorum. Çünkü bildirim geliyor. <laughs> Haberiniz olsun yani böyle komik gördüğünüz, benim paylaşmamı istediğiniz ve bizim kanala uygun olan şeyi Instagram'dan paylaşabiliriz. Haberiniz olsun. Mesela CPM oynuyorduk ya. CPM'de adamlar fotoğraf çekiyor. Beni de paylaşıyor. Ben de onları paylaşıyorum. Öyle oluyor. Aha Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin gidiyor Hüseyin. Gider Hüseyin gider. Bak şimdi. Şöyle bir şuraya getir. Bakın gidiyor. İşte kalite kardeş. Hüseyin gider. Hak ediyor. Adam bu halde gidiyor be. Seviliyorsun lan. Eski toprak olunca böyle bak ne güzel gidiyor. Adam arabası yamuldu ama gidiyor. Kalite böyle bir şey. Herkese denk gelmez bu. Gel şimdi. Sen de şöyle VIP'ye gel. İyi. Kal burada kardeş. Son aracımız mı? Son aracımız Audi Q8. Çok güzel araba. Aşırı güzel araba. Atları 1. Bu ne ya? Ciddi misin sen ya? Abi bu oyun pahalı arabalara karşı duyarlı. <laughs> Ben size söyleyeyim yani. Range Rover'da Q8'e gidip bir vermezsin. Haksızlık ama yapacak bir şey yok. Sonuçta adil davranıyoruz. Bu haksızlık ama adil davranıyoruz. Niye? Oyun şans artık ne kime ne gelirse. Git topu bul. Yani sana da yani ne bileyim. Bakın topu ne kadar havaya uçuracak. 200 de çıkıyor bayır, 200. 200'de bayır çıkıyor abi. Hadi vur bakayım topa, ne olacak topa. Yalnız top iyi gitti de. Yamuldu ağzı burnu be. İyi be. İyisin iyisin. İyisin. <laughs> Yapıştır. Bir daha vur. Dönüşte bir daha vuruyoruz. Boom. Hızlanmıyor da. Valla çok hızlı gidiyor. Aşırı hızlı gidiyor. Bir dakika merak ettim. Şuradan sola vursak ne olacak duvara?
Boom. Allah olmadı. <laughs> Oh iyiydi be. Vallahi iyiydi. Şöyle koyalım bunu da. Çalışıyor hem de kral gibi çalışıyor. Şimdi şular 2 puan. 3 araba. 4 araba. Gel lan yerinde dur. Şu öndekiler 4, 2 puan. Bu 1 puan. Bunlar da puansız garibanlar. Hadi bakayım geçmiş olsun. Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benim çok hoşuma gidiyor bu tarz içerikler açıkçası. Eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Sizin de eğlenceli olduğunu düşünüyorsanız belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Baş tacısınız. Allah'a emanet kardeş. Hadi bakayım. Görüşürüz kardeş. <laughs> Bay bay. Nerede lan bu video durdurma? Ha bu arada unutmayalım. Dostlarım bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen mizah amaçlı çekilmiştir. Gerçekte bir bağlantısı yoktur. Bunu unutmayalım, söyleyelim. Bu kadar. Hayal ürünü olduğunu unutmayın. Bay bay.